Candan sevdiğim izleyenlerim, her biriniz birbirinizden değerlisiniz. Gününüz aydın olsun, vaktin hayırlısı gelsin. Yine gül yüzlü sultanımızla birlikteyiz. Adil Ali Atalay Vaktidolu sultanımızla. Güzel günler geliyor, gönlümüze neşe geliyor. Bildiğiniz gibi gün döngü içindedir. Kışta Hızır'ı geçirdik, Sultanı Nevruz'a düştük. Sultanı Nevruz'dan da Hıdırlez'e geliyoruz. Hıdırellez günleri, Mayıs ayı, yazın başlangıcı, çiçeklerin açması ama acaba sadece çiçeklerin açması mı? Başka hangi manaları var Hıdırlez'in ve Alevi Bektaşi yolunda, erkanında Hıdırellez ne demektir? Büyüğümüz bize yaşamıyla, düşünceleriyle bize anlatsın. Aşk olsun sultanım, var olun.
Eyvallah.
Buyurun.
Efendim Hıdırellez. Şimdi dünya kurulalı insanlar gelmişlerdir, bir kurtarıcı aramışlardır. Bu kurtarıcı, kurtarıcılar peygamber olarak gelmişlerdir, veli olarak gelmişlerdir, mürşid olarak gelmişlerdir. Nasıl ki bir okulda öğretmen vardır, nasıl ki bir camide bir hoca vardır, nasıl ki bir cemevinde bir dede vardır, nasıl ki kilisede papaz vardır, nasıl ki Cinekok'ta gene
Haham vardır.
haham vardır, nasıl ki İranlılarda ahunt vardır, hepsi de bir kurtarıcı veya bir öğretici, rahat ettirici kişi aramışlardır. Çocuk doğduğu vakit annesini aramıştır. Annesi onun Hızır'ıdır, babası Hızır'ıdır. Okula gittiği vakit öğretmeni Hızır'ıdır. İlim öğrendiği vakit ilim onun Hızır'ıdır, kurtarıcısıdır. Çünkü ilimi bitirdiği vakit ya doktor olur, ya mühendis olur, geçimini sağlar, her şeyini yapar, Hızır'ıdır. Anadolu'muzda bir de Hıdırellez vardır. Nasıl Hızır'ı biz Şubat ayında göndermişiz? Hızır ile İlyas peygamberler buluşurlar. Bu da Mayıs'ın altısına tekabül eder. Mayıs'ın altısında onu tanıyanlar, o yolu bilenler çiçekleri sularlar, ağaçları sularlar, su dökerler. Su hayattır biliyorsunuz. O da bir, su da bir Hızır'dır. Hayat vericidir. Hayat verir. Anladın mı?
Efendim, Mayıs ayının altısı gene kışın bitişi, baharın gelişi, malın, hayvanın Anadolu'nun darlığından çıkışı, kurtuluşu. Çünkü Anadolu'da maldavar olmazsa yağı ondan gelecek, yünü ondan gelecek, peynir ondan gelecek, kazancı oradan olacak günüdür. Sütün bol olduğu olacak, olacak. Gazi Mustafa Kemal Atatürk de bunu bildiği için, Gazi Mustafa Kemal Atatürk Alevidir esasında. Ee, Profesör şeye kalırsa Evlad-ı Resul'dur da. Haydar Paşa, Haydar Paşa dediğine göre onu biz biliyorduk zaten.
Bak.
Ee, Bakü Öz Kurtuluş Savaşı, Alevilikte, Bektaşilikte Kurtuluş Savaş kitabımızda onun seceresi mevcuttur zaten. O da Hızır gününü bildiği için Hıdırellez gününü çocuk bayramı olarak ilan etmiştir. Yani Hıdırellez bayramı diyememiştir. Çünkü hiçbir siyasetçi taraf tutmaz. Eğer Aleviyim deseydi Atatürk, birliği, beraberliği, cumhuriyeti kuramazdı. Kuramazdı. Sen Aleviysen git Alevi'nin yanına derlerdi. Sünniysen Sünni'nin yanına git derlerdi. Ermeniysen Ermeni'nin yanına git derlerdi. Öyle bir dahiydi ki Ermenisini, Yahudisini, Kürdünü, Türkünü, Lazını, Çerkezini, Alevisini, Sünnisini bir etti. Bir yumruk oldu. Bir yumruk olarak Kurtuluş Savaşı'nda yedi düvel Türkiye'yi pay etmiş iken, Anadolu'yu pay, paylaşmış iken askersiz, ekmeksiz, silahsız, silahsız kurtarmıştır. Çocuk bayramı ilan etti. O miladi ayıyla öbür ayını da ismi neydi Soykan'ın ya?
Hicri takvim var, miladi takvim.
Hicri, he, Hicri takvimiyle e, bayram yaptı. Miladi takvim on üç gün geriye geldiği için yirmi üç Nisan'a geldi.
Böyle mi diyorsunuz siz?
Hı?
Siz bunu böyle söylüyorsunuz.
Gerçek bu yani.
İkisi birleşti yani meclisin açılışıyla Hıdırlez'in günü.
Zaten meclisin açılışı da Hıdırellez gününe getirtti o.
Yani Hızır gününe getirdi. Yani kurtuluş gününe getirdi. Hızır'ın ismi nedir? Ne vazifesi nedir? Kurtarıcıdır. Hızır'ın vazifesi kurtarıcıdır. Ne ekmek vericidir, ne mülk satıcıdır, ne saray yapıcıdır. Bunlar değil hiç. Sırf kurtarıcıdır. Kurtuluşun gününü de Hıdırellez'e getirmiştir. yirmi üç Nisan'ı da Hıdırellez'e getirmiştir. Bayram günüdür esas Hıdırellez. Malumunuz Bayraktar Köyü'ne yine bize mesaj gelmiş. Ee, geçen sene gitmiştik, bu sene gidemeyeceğiz.
Düzce miydi, Gebze miydi?
Ee, şeyde İzmit'te Bayraktar Köyü.
İzmit, İzmit'te, İzmit'te, evet.
Zaten o köylerin hepsinde var.
Evet.
Hepsinde var. Çokları, çok köylerde var. Ama Bayraktar Köyü'nde bir türbe vardır. Orada da Bacı Sultan vardır. O Bacı Sultan'ın türbesinin başında kırk elli tane kurban kesmişlerdi geçen sene. Martaba değil. Anladın mı? Herkes getirir kurbanını keser, yedirirler. Bütün semahlar, düvazlar, deyişler fevkalade olur. Fevkalade olur. Anladın mı canım ciğerim? Bir beklentidir. Anladın mı? Hızır Abu Hayat suyunu içmiştir. Hıdırellez'de de onun için ağaçlara, çiçeklere su verirler. Hayat suyu olarak. Cenab-ı Rabbil Alemin bizlere de hayat suyu içiren, içen kullardan eylesin. Hayat suyu nedir biliyor musunuz? Aşktır, sevgidir kardeşim. İnanmaktır, dert gezer, derman gezer, itikattadır nazar. İnanırsan ilaç seni eyledir. İnanmazsan çuvalla ilaç içsen seni eyletmez. İnanç olacak. İnanacaksın. İnandığın bir doktora gidersen sana tesis kur. İnanırsın, ameliyat olursun. İnanmadığına ameliyat olduğun vakit ikinci bir ameliyat görünür sende. Görünür sende. Onun için gelin biz birliğimizi sağlayalım. on üç gün geri gitmiştir işte o şey. Arada on üç gün fark vardır. yirmi üç Nisan'a tekabül eder. Hıdrellez'i biz yirmi üç Nisan'da da kutlarız.
Peki gül yüzlüm, e, hep İlyaslar geride kalıyor. E, Hızır İlyas, Hızır Elyas, Hıdırellez, İlyas Sultanımız da var. Sanki bu biraz daha Hızır öne geçince ikinci isim gibi. O da denizlere hükmetti deniyor. Denizler de bizim. Ya bu karalarda, o denizlerde.
Evet canım. Hızır Karadadır, İlyas denizdedir. Ben üç kardeştir. Onu da ben istersen bir beytine söyleyeyim.
Çok.
Allah medet ya Muhammed ya Ali, derdimin dermanı sende dediler. Daha senden gayrı kim var evveli? Ne beklersiniz siz kanda dediler. Bektaş-ı Veli'ye halım arz ettim, orgun orgun Fatma'ya el ettim. Arı gibi emeklerim bal ettim, türlü çiçeklerim balda dediler. Lokman Hekimem çalmamış yaramız, ölüm vardır kimse savmaz sıramız. Hasan Hüseyin'de yanar çıramız, biri aydır biri gündür dediler. İmam Zeynel, İmam Bakır Kazanı, anda derler sıratına nizamı. İmam Cafer okuyuban yazanı, doksan bin kelamın onda dediler. Kazım Musa İrzadur destimiz, Tağın Ağa Hasan Asker dostumuz. Bir gün kara toprak bürür üstümüz, ne cevap verelim sinde dediler. Mehdi dedem Sarçeşme'nin gözünde, çifte çifte benleri var yüzünde. Hür şehit de Kerbela'nın düzünde, yunmamış gömleğin kanda dediler. Kul ümmetin bu cihanı dolaşır, şehit olan alganlara bulaşır. Hızır üç kardeştir gele ulaşa, birinin adını da Zenne dediler.
Zenne.
Birinin adını da Zenne dediler. Üç kardeşidir bunlar. Hızır, İlyas, Zenne. Anladın mı canım ciğerim? Onun için
Zenneden bir malumat var mı?
vallahi ondan malumatı da araştırmacısız arayayım. Bunun oğlum benim.
Peki.
Vaktim dolu benim.
Vaktin dolu. Vakti dolu dedem. Bu toprak ve ölümden herkes korkuyor. Niye korkuyorlar bu ölümden?
Ölmeden evvel ölmemişler de ondan korkuyorlar koçum.
Hmm.
Anladın mı? Ölmeden evvel ölmemişler.
Çok korkuyorlar. İnsanlar en korkmam diyen de korkuyor. Çok korkuyor. Titriyorlar ölümden, topraktan. E tabii ki vakitli diyoruz gençlerimize, Allah vermesin.
Yok ya şimdi.
O başka bir şey de ben genel manada felsefesini söylüyorum.
Şimdi genel manada canım ciğerim, ben üç yaşında ölmüştüm.
Ölüm.
İnan ki iki defa da öldüm dirildim. Bak orayı da anlatacak olursam nasıl olur diye düşünüyorum. Yani kolay değil. Anlatma, anlatmak da, gerçekleri anlatmak da çok kolay değil. Yani israf olur.
Peki. E, he.
Bir dakika bitireyim. Bitireyim. Ölmeden evvel ölenler ölümü hiç hazırdırlar.
He, onu diyecektim.
Şimdi ben gerçekten eşim yalnız, çocuklar da yanında yoktur. Ezrail şimdi karşıma gelse kollarımı açar, oynuyor oynuyor, boynuna sarılır, beraber giderim arkadaş. Gidem de eşimi göreyim de eyle götür demem. Gelmişsin, seni niye Zamanını alayım derim. Hemen
Çok işi var çünkü.
çok işi var. Gerçekten çok işi var.
Peki beden toprağa girdi, toprak ananın bağrında sır olduk diyoruz. Topraktan güzel bir şey var mı?
Şimdi efendim hiçbir şey zayi olmuyor ki. Aa, sen zannediyorsun toprağa girdiyse zayi oldu gitti mi sanıyorsun? Hayır efendim.
En büyük hazine.
Ya devir daim, devir daim. Dönme dolap. Dönme dolap gibi, anladın mı? Nasıl kaygısız gitmiş de ona bir dön, dönme dolap yapmışlar Nil Nehri'nin kenarında ya. Su ondan ona dökülüyor, ondan ona, ondan ona, ondan ona, ondan ona, ondan ona. O kadar güzel yapmışlar ki ben gördüm onu.
Dolapname, evet.
Evet, yani hiç dışarıya dökülmüyor. Ondaki ona dökülüyor, ondaki ona dökülüyor, ondaki ona dökülüyor. Döndükçe de o su hepsine dökülüyor böyle. Dola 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 geliyorlar.
Ondan önce Yunus var. Ee, o da bir dertli dolap diyor sazına. Ee, dağdan kestiler hezeni, biçtiler, getirdiler. İşte aynı sular, aynı şeyler, aynı yaşam döngüsü, aynı devri daim. O da aynısı, o da aynısı.
İnsanlar da devir daim canım canım. Sanmayın ki siz bir Ayhan olarak gelmişsiniz. Asla da düşünmeyesiniz sakın. Kaç, kaç isimle geldiniz? Dünya kurulduğu vakit, yaşam başladığı vakit beş milyar evvelden beri beş milyon veya beş milyar, beş milyon yıl evvelden beri gittik geldik, gittik geldik. Bu efendim e, sinema şeridi gibi kapanmak mecburiyetindedir. Niye diyelim? Sen diyelim ki evlendin bir kızına evlendin. Bundan evvel ya o senin ya bacınıydı, ya ananıydı, ya nineniydi. Onu bilsen onu rahat edebilir misin? Edemezsin. O devir daim. Dönme dolap.
Peki dönme dolap şimdi Hızır, e, toprak, e, hep doğa, tabiat bizi var eden ve biz de diyoruz toprak ana, anamız bizi var etti, anamız sütünü veriyor, sevgisini veriyor. Bizi bağrıyla, sevgisiyle, hasretiyle, kokularıyla, öpüşleriyle büyütüyor. Cümle yetimlere, öksüzlere de ben canımı vereyim, ayaklarına turab olayım. Ama bir de hepimizin bir anası var. İşte toprak ana diyoruz. Ama her sadece toprak ana değil, dediğiniz gibi herkes birbirinin Hızır'ı olursa anası da olur, babası da olur, bacısı da olur.
Babası da olur. Şimdi canım ciğerimiz topraktan geldik diyoruz ya.
Evet.
Sen ne diyoruz ki topraktan geldik, toprak bizi hemen böylece vücuda getirdi. Hani derler ya adamı böyle yoğurmuş, topraktan yoğurmuş da e, ruh vermiş de silkilmiş kalkmış derler ya.
Evet.
Bunlar e, Öyle demek mecburiyetindedirler. Eğer gerçekler söylenseydi herkes hep hortlardı, hortlar. Hortlamak mezardan hortlamak değildir. Gönülden hortlamaktır. Şimdi bak, toprak suyu yer. Ot toprağı yer. Koyun otu yer. İnsan koyunun etini, sütünü yer. O gelen emekten süzülür. O nive, o cevher ana rahmine düşer. Tohumdur o. Yani buğdayın toprağa düşüp ölüp de dirilmesi var ya, ölüp de dirilme gibi ölüp dirilir. O şekil topraktan gelmişiz. Yoksa toprağı böyle iskelet yapıp da üflememişler.
Evet, bir de bir tohumun içinde milyar tohum var. O onun e, özeti gibi, kimyası gibi.
Ha, oraya gelelim.
Evet.
Oraya da gelelim. Şimdi bir insan dünyanın büyüklüğünde olsa, tohum da bir insan kadar olsa, milyonlarca bir izdivaçta milyonlarca insan koşuyor ki dünya olsun. O milyonların hepsi şehit oluyor bir kişinin uğruna, o bir kişi dünya oluyor.
Ben bir başka şey için dedim. Bir e, buğday tanesi, aynı milyarlarca buğday tanesi de ondan gelebilir. Bir buğday tanesi yeşerir, yeşerir, gider, gelir, gider, gelir.
Tabii canım.
Hep aynı türedi. E, birbirine şey yapıyor ama her birisi bir şanda. Yani her birisinin açışı, kokuşu, her birisinin şekli, şemali, her birisi dünyanın bir yerinde bir çiçek açıyor, bir kuş ötüyor. Her birisi ayrı bir renkte, ayrı bir seste.
Ya cihan bir bütündür, ayrı görenler kördür.
Evet. Peki
Şu kağıt Allah'ın parçasıdır.
evet.
Şu makine Allah'ın parçasıdır. Senin saçın nasıl ki e, Ayhan, Ayhan'ın saçı, Ayhan'ın gözlüğü, Ayhan'ın elbisesi. Sen böyle gittiğin vakit saçıyla, gözlüğüyle, elbiseyle Ayhansın ya. Kainat, bütün galaksiler birleşmiş, bir kainat Tanrı olmuş. Biz Tanrı'nın görüntüleriyiz. Her şey Tanrı'nın görüntüsü. Yalnız insan, eşrefi mahluk, ehseni takvim olarak insanı yaratmış. Tanrı olmasa insan bilinmezdi, insan olmasa Tanrı bilinmez idi. Tanrı bilinmez idi.
Şimdi diyelim ki şu onun saçı, şu ayakkabısı, şu vesairesi şekle sokuldu diye kınamasınlar beni. Ben bir örnek olarak söylüyorum. Fakat insan Allah'ın kalbidir. Topal yaşar, kör yaşar, sağır yaşar, kalbi olmayan yaşayamaz. İnsanda olmasa Allah yaşayamaz.
Peki çok çok hepsi ayrı güzelliklerde Hıdırellez, insanlar onunla ilgili, o günle ilgili Hıdırellez'in Hızır İlyas günü, baharın geldiği, yazın geldiği daha doğrusu o günde bazı şeyler yapıyorlar. Törenler, eğlenceler, buluşmalar. Ne?
Rahatlama efendim, rahatlama o. Rahatlama. Biz on üç yıldır, on üç yıldır salı günleri dokuzdan üçe kadar sohbet veriyoruz. Ben burada istersen strese girmiş olayım. Allah sokmaz strese zaten de. E, stresli bir kişi geliyor oraya, günahlı bir kişi geliyor, orada arınıyor, tertemiz çıkıyor kardeş. Her şeyi unutuyor. Üzüntüyü unutuyor, yokluğu unutuyor, hastalığı unutuyor, efendime söyleyeyim, ortalığın kargaşasını unutuyor. Orada sükunetle sohbeti dinleyi, ısınıyı, verim veriyi.
Peki bir de yöre olarak da önemli. Hani yörelerimiz, köylerimiz. Neler yapılırdı Hıdırellez günleri, neler olurdu sizin yörenizde Erzincan'da ve
Hıdırellez günü sularlar, kapıların önünü temizlerler, eşyalarını temizlerler. Efendime söyleyeyim. Yani bizim köyde desem ki ateş yakarlardı desem yalan söylerim.
evet. Bizmişen köyü, Gözaydın.
Ha, Bizmişen köyünde, ha, Gözaydın köyünde.
Gözaydın, evet. Erzincan Kemaliye Bizmişen köyü.
Ama ama burada şeyde de Bayraktar köyünde de öyle şey yok.
Bir araya gelme, neşelenme, baharı sevgiyle kucaklama, karşılama ama bayram.
He. He. Bayram, bayram.
Bir bayram, insanların kaynaştığı bir bayram.
Bir bayram işte.
Yüreğiniz var olsun. Çok teşekkür ediyorum. Bu zaman diliminde güzel oldu. Aşk ola.
Eyvallah.